Selam, ben Emre. Bugün Roblox hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kedicik dostu arkaya siyah ekran koymak yerine gameplay koy reis. Tamam dedim ben de. Zaten bunu düşünmüştüm de Roblox'la alakalı böyle bir gameplay yok da. Neyse işte Minecraft koydum ben de. Neyse bakalım videomuza geçelim. Bloxy News arttırılmış arkadaş sınırı şu anda Güney Amerika ülkelerinde test ediliyor ve yakında tam olarak uygulamaya konulması bekleniyor demiş. Burada da resmini atmış. Roblox'a sahip olabileceğiniz arkadaş sayısı eskiden iki yüzdü. Yeniden şimdi ise iki yüz elliye çıkarıldı. Bu sınır iki bin yirmi beşe doğru yavaş yavaş bine çıkacak diyor. Vay, bayağı iyi. Roblox önümüzdeki hafta boyunca her gün sadece yirmi dört saatliğine bir klasik ürünü getireceğiz. Şimdi Ulu Steel Antlers ile başlıyoruz demiş. Vay, eski şeyler geliyor. İşte Roblox'ta bu hafta bir dakika veya daha kısa sürede gerçekleşen her şey on yedi yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört arası neler geldiğini göstermiş. Burada video şeklinde izlersiniz siz.
Here is everything that happened this week on Roblox in one minute or less. Groups have been officially rebranded as communities, and with them comes new features such as the ability to ban members, more role permissions, invite notifications, and coming soon forums. New parental controls are now available for children under thirteen years old, including maturity level, communication settings, screen time limitations, and more. In addition, users under thirteen can no longer chat outside of games. Creators can now manually set a genre and subgenre for their Roblox experiences in the creator dashboard. Genres can only be changed once every three months. Roblox is temporarily disabling the visibility of previous usernames on user profiles until early December. The marketplace fee for selling Roblox created limiteds has been decreased from fifty percent to thirty percent, giving you more Robux. With the Avatar joint upgrade in Studio, setting up characters with realistic movements like ragdoll effects becomes significantly easier.
on birinci ayın on sekiz iki bin yirmi dörtte Roblox'a gelen update güncelleme ile alakalı Roblox'a herkese mesaj atmış diye bir video atmış birisi. Ama bana gelmemiş, gözükmüyor nedense. Neyse bakalım. Buraya tıklıyoruz. yüzde yirmi beş oranına kadar ekstra Robux'un tadını çıkar. Bilgisayarda, webde ve hediye kartlarına daha fazla Robux'un tadını çıkar. Şimdi bu gelmiş. Platinum Domino Touch.
Dolar olarak işte görmüş olduğunuz gibi yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz dolar. Robux olarak yirmi iki bin beş yüz, bilgisayar ve map'te yirmi dört bin artı bin beş yüz daha fazla. Görmüş olduğunuz gibi tipi bu şekilde.
Evet değerli gençler, Roblox'un çalışıp çalışmadığını yerinde görmek için Bulgaristan'a geldim. Bulgaristan'da sizin için Roblox'un kurallarını araştıracağım.
Roblox oyunu için Bulgaristan'a geldim demiş.
Evet gençler, Bulgaristan'a geldik. Roblox burada çalışıyor. İndiriyoruz Tower Hell oyununu. Evet. Gördüğünüz üzere burada çalışıyor Roblox.
Roblox burada oynanıyor demiş. Sanki o Roblox gibi değildi. Neyse siz bilirsiniz.
O geri ver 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 Roblox. Açıl. Roblox açılmadan önce Roblox'un artık devri bitti. Ben de inandım adım gitti.
Evet değerli arkadaşlar, İnşallah hep birlikte Roblox'u açacağız.
Girdim YouTube'a, Roblox geldi. Başladı videoya kızarttık işi. Ama şimdi zaman geldi ben.
Roblox oyununuzu geri alacağız demiş. Arkadan Can Demir'in Roblox'umu geri ver şarkısını açmış. <laughs> Hatırlarsınız ki en son avukat Adana altıncı Sulh Mahkemesi'ne Roblox update güncelleme getirdi. Açılması lazım diye dilekçe yollamıştı.
Değerli gençler, Roblox'la ilgili geçen hafta başvuruda bulunduk mahkemeye. Bu hafta karar bekliyoruz. Roblox'ta Twitter'da açıklama yaptı, güncellemeleri yapmış bulunmakta. En kısa zamanda Roblox açılacak.
Roblox için mahkemeden haber bu hafta geliyor demiş.
Değerli gençler, değerli çocuklar, Adana Sulh Ceza Mahkemesi'nden beklemiş olduğumuz mahkeme kararı elimize ulaştı. Akşam dokuz gibi YouTube kanalımdan mahkeme kararının ayrıntılarıyla birlikte sizlere anlatacağım.
Roblox için mahkeme kararı çıktı. Saat yirmi bir sıfır sıfırda YouTube kanalıma bekliyorum demiş.
Değerli arkadaşlar, YouTube'da canlı yayını kaçıran tüm arkadaşlar için kısa bir bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekiyorum.
Adana altı Sulh Ceza Hakimliğine vermiş olduğumuz dilekçe maalesef mahkeme tarafından reddedildi. Reddedilme gerekçesi ise bizlerin davanın tarafı olmamamız. Biz de bunun üzerine bu mahkemenin red kararına karşı yarın itiraz yoluna gideceğiz. Yani üst mahkemeye itiraza gideceğiz. Ayrıca Cumhuriyet Başsavcılığındaki soruşturma savcısıyla da görüşmelerimizi yapacağız. Roblox'un ne zaman açılacağıyla ilgili tahmini süreyi bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Roblox'u da, davasını takip etmeye devam edeceğim. İnşallah en kısa zamanda sizleri Roblox'a kavuşturacağız.
Roblox için mahkeme kararı belli oldu demiş. Avukatın verdiği dilekçe reddedilmiş. İtiraz dilekçesi yollayacakmış üst mahkemeye. Neyse bakalım, haberler bu kadar. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.